Sevgili takipçilerimiz, bir masa başı programında daha birlikte olacağız. Bugün yine özel bir konuğum var. Tarım ve Orman Bakanlığı Gaziantep İl Müdürümüz Sayın Mehmet Karayılan'la birlikte Gaziantep'te çiftçilerimizi, tarım alanlarını ve denetimleri konuşacağız. Son günlerde denetim e, sıklaştı, taklit ve takşi ürünler e, bol bol e, gündemde. Tabii biz de bu gündemin nabzını tutmak adına kendilerini davet ettik. Bizi kırmadı, programımıza katıldı. Hoş geldiniz demek istiyorum.
Efendim hoş bulduk. Programa katılmaktan büyük onur duyduk. Öncelikle bize de bu söz hakkı verdiğiniz için ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir program olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Evet, e, hepimiz biliyoruz Gaziantep, Antep fıstığıyla e, dünyaya nam salmış bir şehrimiz, gastronomi şehri. E, yine zeytin e, çok yetişen bir bölge. Ama ben müdürüme sormak istiyorum. Gaziantep'te e, öncelikle çiftçi kayıt listesi sizde muhakkak vardır. Kaç kayıtlı e, çiftçimiz var? Zeytin ve Antep fıstığı dışında hangi ürünler üretiliyor? Bir de tarım alanlarımız hakkında bize bir bilgi verirseniz söz sizde Sayın Başkanım.
Efendim öncelikle e, sizlere hayırlı günler diliyorum.
Buyurun.
E, değerli izleyicilerimize de hayırlı günler diliyorum. E, ben elimden geldikçe Gaziantep ilimizle ilgili doğru bir şekilde bilgi vermeye çalışacağım ve gelebilecek bütün sorularla ilgili de elimizden geldikçe samimi bir şekilde cevaplamaya çalışacağız. Evet, Gaziantep'in biraz güzel yönlerinden bahsetmiş olalım. Ee, Gaziantep'te kırk üç bin yedi yüz elli tane çiftçimiz var Ç K S'de kayıtlı olan. Aslında Ç K S olmazsa olmazımız. Çünkü şu anda don olayında da gördük ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da yaptığı açıklamada Ç K S kayıtlı olmak şartıyla bu don olayından da desteklemede faydalanacaklar. Dolayısıyla Ç K S kayıtlı olmayan yetiştiricilerimiz, üreticilerimiz herhangi bir şekilde bizimle irtibat sağlayamıyorlar. O yüzden mutlaka ben huzurunuzda da bütün çiftçilerimize mutlaka Ç K S'ye kayıt yapmaları huzurunda, e, uyarıyorum. Bizim tarım ürünleriyle ilgili ihracatta beş tane ürünümüzde ön planda yer alıyoruz. Gaziantep ilinde makarna, irmik, Antep fıstığı ve belki de, e, bitkisel yağ hiç kimsenin aklına gelmeyebilir ama bitkisel yağda çok çok iyi durumdayız ve şekerlemede. Bu ürünlerle ilgili de Türkiye'nin yüzde on birini karşılıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin yüzde on birini karşılamak Gazi şehrimize nasip oldu. Bu ürünlerde de Türkiye'de birinci sıradayız. Bu az önce saymış olduğum ürünlerle ilgili. Tarım alanlarına baktığımızda da daha çok meyvelik alanlar ön plana çıkıyor. Aslında bu benim çok arzu ettiğim bir konu değil. Sebebi şu, bizim mutlaka stratejik ürünleri ön plana çıkartmamız lazım. O da şudur. Hem insan gıdası hem de hayvan yemi olarak ön plana çıkacak olan gıdalar var. İnsan gıdası için olmazsa olmazımız nohut, mercimek, buğday, efendim hayvan yemi olarak da mısır, arpa gibi ürünlerin, yem bitkilerinin ön plana çıkması lazım. Ancak Gaziantep ilinin dönem dönem Kuraklık olması nedeniyle ön plana dikili tarım arazileri çıkıyor. Biz şu anda yeni çıkartmış olduğumuz yasayla birlikte dikili tarım arazilerini yüzde altının altındaki yerlerde ağaç dikimini engelliyoruz. Dolayısıyla buna müsaade etmeyeceğiz. Çünkü her geçen gün bu artış sağlanırsa yüzde altmış dördün üzerine bir oranla çıktığınızda yarın öbür gün stratejik ürünlerle ilgili bir sıkıntı olur. Evet, Antep fıstığında belki bir kilo yemezseniz yüz gram da yediğinizde bir sıkıntı olmayacak ama siz bir gün yeri geldiğinde un yapmak için eğer buğdaya ulaşamazsanız, yemek yapmak için nohut ve mercimeğe ulaşamazsanız burada sıkıntı olur. Ya da hayvan yemi olarak siz onu besleyemezseniz, silajlık mısır olsun, arpa olsun, bu sefer ciddi bir sıkıntı olacak. Dolayısıyla orada bir e, sıkıntının ortadan kalkması için bizim dikili tarım alanlarını durdurmamız ve Gaziantep için mutlaka stratejik ürünleri ön plana çıkartmamız lazım. Sebze alanlarımıza baktığımızda da yüzde dördü kapsıyor. Bu da şimdilik bizim Gaziantep'in ihtiyacını giderebilecek pozisyonda. Dolayısıyla herhangi bir problemimiz yok. Özellikle önemli ürünler dediniz. Tabii hep Gaziantep'te Antep fıstığı veyahut da zeytin bahsediliyor. Aslında sarımsakta Türkiye birincisiyiz.
Evet.
Dolayısıyla Gaziantep kendisiyle ne kadar gurur duysa azdır. Nane'de Türkiye birincisiyiz. Türkiye'nin nane ihtiyacının yüzde yetmiş beşini aslında Gaziantep'ten karşılıyoruz. Antep fıstığında ihracatta Türkiye birincisiyiz. Ancak üretim kısmında Türkiye'de ikinci sıradayız. Kırmızı biberde Türkiye'de ikinci sıradayız. Zeytinde Türkiye'de şu anda altıncı sıradayız. Üzümde Türkiye'de sekizinci sıradayız. Nar gibi, kiraz gibi, buğday, arpa, mercimek, nohut gibi çok önemli ürünlerimiz var. Son dönemlerde bin dokuz yüz doksanlı yıllara baktığınızda aslında Gaziantep şehri nohut ve mercimeğin ambarı pozisyondaydı. Ancak her ne kadar e, hasat zorluklarıyla birlikte, kuraklıkla birlikte nohut ve mercimekten çıkış yapılmıştı. Bizim şu anda olmazsa olmazımız nohut ve mercimek ve biz bakanlık olarak da nohut ve mercimeğe ekstra bir destekleme ödüyoruz ki tekrar burası iklim kuşağı yönünden çok çok önemli ve bu nohut ve mercimeği tekrar ön plana çıkarıyoruz. Tabii kuraklığın etkileri çok önemli.
Onu müdürüm şöyle sorsak aslında e, tabii ki kuraklık sadece Gaziantep'in değil, tüm dünyanın son dönemde ciddi e, sorun haline gelmeye başladı.
Buyurun. Tabii yine e,
Siz uzun yıllar görevdesiniz. E, dediniz ki mercimek ve nohutta bir düşüş yaşandı kuraklık, kuraklıktan dolayı.
Evet.
E, peki Tarım Bakanlığı olarak kuraklıkla mücadelede Gaziantep'te yaptığınız proje var mı? Ben Fatma Şahin Başkanımızın bununla ilgili belediye olarak yaptığı çalışmaları biliyorum ama bir de izleyenlerimize de söylerseniz bu konudaki çalışmaları seviniriz.
Allah razı olsun. Şimdi siz Fatma Şahin Bakanımızdan bahsettiğiniz için ben hemen oraya bir parantez açmış olayım. Ben özellikle belediyelerimizin tarıma vermiş olduğu desteklerden dolayı da sizin huzurunuza belediyelerimize özellikle teşekkür ediyorum. Son dönemlerde İlk başta da başlamak kaydıyla Büyükşehir ve Şahinbey olmak üzere Şehit Kamil Belediye'miz de şu anda çiftçilerimize destek veriyor. Ben hem Büyükşehir Belediye'mize hem Şahinbey Belediye'mize hem de Şehit Kamil Belediye'mize, belediye başkanlarımıza ve belediye meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü tarıma ne kadar destek verilirse biz tarımın temsilcisi ve çiftçinin temsilcisi olarak onlara şükranlarımızı arz ediyoruz. Evet, kuraklığın etkisini azaltmak için en büyük e, durumumuz şu. E, salma sulamadan ve bizim eski bildiğimiz sulamalardan vazgeçip mutlaka basınçlı sulama sistemlerine dönmemiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim birim alanı artırma şansımız yok. Yani Gaziantep'in coğrafyası belli, toplam tarım alanı belli, Türkiye'nin coğrafyası ve toplam tarım alanı belli. O zaman bizim yapabileceğimiz şey şu: güzel çeşitleri seçmek, o çeşitler üzerinde birim alandan verimi daha fazla alabilmek. Verimi daha fazla alabilmenin en büyük etkenlerinden birisi düzgün tohum seçmek. Ama bununla birlikte de sulama. Sulama yüzde otuz beş yüzde kırk ürün üzerinde verimi etki ediyor. Dolayısıyla biz de son dönemlerde en büyük şeyimiz şu oldu. Gaziantep'teki tarım alanlarının yaklaşık yüzde kırk dördü sulanabilecekken şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımızın, milletvekillerimizin, Sayın Valimizin de büyük destekleriyle şu anda yüzde yirmi üç civarında. Bu yeterli mi? Henüz yeterli değil. Ama daha sulamaya açılacak olan alanlarımız var. Biz de burada en büyük etkiyi şurada yapmak istedik. Basınçlı sulama sistemlerini ön plana çıkaralım. Dolayısıyla bu suyun salınıp ne kadar su salındığından ziyade yağmurlama sulama, damlama sulama, güneş enerjisiyle sulama, tamburlu sistemle sulama, bu su, yeraltı damlama sulamaları ön plana çıkardık. Ve buradan şu anda su tasarrufu ile ilgili çok ciddi bir ön plana çıktık. Ee, ve Türkiye'de yapmış olduğumuz sulama projeleriyle Türkiye'de beş yıl üst üste Türkiye ikincisi çıktık. Aslında baktığınızda tarım arası önemi bazında değerlendirme yapacak olursak Konya, Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa bunlar ön plana çıkan illerimiz. Ancak biz bu sulama sistemlerine çok önem veriyoruz. Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı Bey'den de Allah razı olsun. Son iki yılda, bu yılda dahil edilirse üçüncü yıl olacak. Son iki yılda sulama ile ilgili göndermiş olduğumuz bütün projelerimiz bakanlığımız tarafından onaylandı. Ve yüzde elli hibe destekli ve hibe miktarı şu anda beş milyon. Yani on milyonluk proje yaptıklarında Gaziantep'teki çiftçimiz beş milyona kadar hibe alabiliyor. Biz de son iki yılda bütün projelerimiz onaylandı. İnşallah bu sene de bu projelerimiz onaylanırsa Gaziantep ilinden gidilen bütün projelere destek çıkmış olacak. Şu ana kadarki toplam proje miktarımız da beş bin yüz doksan sekiz projemiz onaylandı. beş bin yüz doksan sekiz proje içinde iki yüz yirmi dokuz milyon T L hibe Gaziantep'e ödenmiş oldu.
Bu çok ciddi bir rakam, söylediğiniz rakam. Sabiha Hanım, e, sizin sorunuzu alalım. Böyle sırayla gidelim. Aslında izleyenler bizden bekliyor güzel sorular. Biraz onları sona bıraktık. <laughs> Buyurun.
Sayın Müdürüm, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, efendim bu üreticilerimize ödenen tarımsal destek tutarları ile ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Ee, tabii ki tarımsal desteklerle ilgili e, en büyük etki şu.
Yaptığınız üretimin karşılığında destek almak istiyorsunuz. Bu da en doğal hakkımız. Biz üreten çiftçilerimizin ellerinden öpüyoruz. Üretim yapmak her babayiğidin harcı değil. Bu dönemde en iyi destek çıkacağımız ve başımızın tacı yapacağımız üretim yapan insanlar. Dolayısıyla ben sizin huzurunuzda bütün üretim yapan herkese şükranlarımı arz ediyorum. Üretimle birlikte son yirmi iki yıl içerisinde üç nokta seksen beş milyar T L bir destekleme ödemesi yapıldı. Sadece iki bin yirmi dört yılında altı yüz otuz beş milyon T L bir ödeme yapıldı. Bu bizim için çok önemli bir konu. Dolayısıyla şu anda da yine ekonomik yatırımlarla ilgili Gaziantep ilinde her bir proje yirmi milyon T L olmak üzere yüzde ellisi hibe on milyon. Bu projelerin başvurularını aldık. yirmi biri itibariyle bitirdik. Dolayısıyla buradan da çok ciddi projelere destek çıkıyoruz. En son toplamda üç yüz elli yedi projemize iki yüz altmış iki milyon T L'de oradan bir destek çıkmış olduk. Sulamada az önce arz etmiştim iki yüz yirmi dokuz milyon T L'ydi. Sadece buradaki projelerde de üç yüz elli yedi projede de iki yüz altmış iki milyon T L. Ve bu projelerle birlikte Türkiye'de bütün yılların ortalamalarına baktığınızda Türkiye'de ilk üçte geliyoruz. E, Gaziantep'te yatırımcı da çok güzel yatırım yapıyor. Çiftçisi de çok güzel çiftçicilik yapıyor. Ve bizim de yapmamız gereken hem yatırım yapmak isteyenlere hem de çiftçilere destek çıkmak. Bizim ortak amacımız bu, ortak gayemiz bu. Son dönemlerde yapmış olduğumuz desteklemelerle büyükbaş hayvan sayısında Gaziantep'te yüzde dört yüzün üzerinde bir artış oldu. Küçükbaş hayvan sayısında yüzde iki yüzün üzerinde bir artış var. Yumurta sektöründe yüzde yedi yüzün üzerinde bir artış var. Şu anda Gaziantep ilinde yaklaşık beş buçuk milyon adet günlük yumurta üretimi var. Bu da Türkiye ekonomisine çok ciddi bir can veriyor.
Evet. Daha kaliteli bir ürün e, elde etmek adına çiftçilerimize vermiş olduğunuz bir eğitim, e, bu alanda ne tür bir çalışmalarınız var?
Şimdi e, ben bazen hep şöyle bir örnek veriyorum. Bizim bile Tarım Bakanlığı'nda olmuş olmamıza rağmen yeni çıkan yönetmelikler, kanunlar, genelgeler oluyor. <clears throat> Bunlarla ilgili mutlaka ve mutlaka bilgi sahibi olmamız lazım. Ancak bilgi sahibi olan derken de çiftçinin de bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor. Çünkü çiftçi her çıkan yönetmenliği bilmeyebilir. Her çıkan desteklemeyi bilmeyebilir. O zaman bizim sahada mutlaka bunlarla birlikte ister okulda, ister camide, isterseniz efendim ziraat odasında, isterseniz ilçe tarım müdürlüğünün toplantı salonunda hiç fark etmez. Mekan fark etmeksizin hatta ürünün başında tarla günleri yapıyoruz. Mutlaka eğitime destek veriyoruz. Bizim de son on yıl içerisinde baktığımızda dört yüz elli binden fazla kişiye eğitim desteği vermişiz aslında. Çiftçi bilinçlenmeli, yeni teknolojilerin farkına varmalı ve yeni teknolojiyle birlikte, yeni destekleme modelleriyle birlikte kendisini çok daha iyi bir pozisyona getirebilecek şekilde bizim katkı sağlamamız lazım.
Sevgili müdürüm, kaç bin kişiye eğitim verdim dediniz?
Buyurun efendim. dört yüz elli bin efendim.
dört yüz elli bin. Kaç kayıtlı şeyimiz vardı çiftçimiz?
kırk yedi, kırk üç bin yedi yüz elli efendim.
kırk üç bin. Çok ciddi bir eğitim, e, kıyaslamak için tekrar sormak istedim.
Evet.
Ee, e, tarım arazilerinin korunması, akabinde toprakların verimli kullanılması, e, su krizi ve gıda krizi dünyanın en büyük sorunu arkadaşlar. Müdür Bey biraz önce bahsetti. Belki bir odada yaşayabilirsiniz ama un bulamazsanız, buğday bulamazsanız un yapıp ekmek yiyemezsiniz. Dolayısıyla bu konu çok önemli. Onun için de bugün masa başı programında e, Tarım Müdürümüzle birlikte Gaziantep'in tarım ve çiftçileri konuşuyoruz. Ben hayvan yetiştiriciliğini de soracaktım ama siz söylediniz. E, dediniz ki hayvanda da, hayvan yetiştiriciliğinde de bir artış gözlemleniyor.
Evet.
Peki buraya hemen sıkıştıracağım. Çünkü Gaziantep'lilerin en çok merak ettiği şey gastronomi şehriyiz ve bu şehirde pahalılıktan çok e, bahsediliyor. Et e, bu kadar hayvan yetiştirmişken hala neden fiyatlarda bir düşüş yaşanmıyor? Onu da bir sormak istedim size bu vesileyle.
Tabii tabii. Önce bu e, fiyatla ilgili bir konuyu arz edeyim. Aslında bizim hayvan varlığı açısından hiçbir problemimiz yok. Hatta şimdiden şunu söyleyebilirim. Kurbanla ilgili kesilecek olan kurban hayvan sayısında çok ciddi bir sayıya e, erişmiş durumdayız. Kurbanda da hiçbir şekilde hayvanla ilgili eksikliğimiz söz konusu değil. Aslında şu anda etin kilogram fiyatı da e, pahalı değil. Karkas kesim için söylüyorum.
Evet.
Yani çiftçiden çıkışı için söylüyorum. Yetiştiriciden çıkışı için söylüyorum.
Hı hı.
Ancak o yetiştiriciden çıktıktan sonra market raflarına gelene kadar katlana katlana geliyor.
Hı hı.
Bakın şu anda bugün itibariyle üç yüz yirmi beş üç yüz otuz liraya siz karkas kesim alabiliyorsunuz. Bu, bu fiyatı siz marketlere ya da kasaplara ya da şarküterilere gittiğinizde bu sizin karşınıza belki dokuz yüz lira, sekiz yüz elli bin lira civarına geliyor.
Çok ciddi bir rakam, evet.
Asıl, asıl problem burada aslında. Yoksa yetiştiricinin, e, yetiştirmiş olduğu hayvanın et fiyatı ile ilgili gerçekten ciddi bir artış söz konusu değil.
Hı hı.
üç yüz yirmi beş liralar, üç yüz otuz liralar çok ciddi. E, bu hayvancılıkla ilgili siz gece gündüz hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. Hatta kendi çocuğunuz gibi bakıyorsunuz. Çünkü hayvanlar hasta olabiliyorlar, hayvanların aşısı var, hayvanların bakımı var, yemi var, girdi maliyetleri var.
Evet.
Bir kere bizim üreten insana mutlaka destek çıkmamız lazım. Ama az önce söylediğiniz pahalılık onun bize gelene kadar tüketiciye sunulmasında.
Hı hı.
Bu aradaki makasta gerekirse Ticaret Bakanlığı, gerekirse Tarım Bakanlığı, eğer hangi bakanlığı, Maliye Bakanlığı, bu aradaki e, pozisyonu mutlaka bizim iyi tutmamız lazım. Şimdi biz Tarım Bakanlığı olarak şunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki topraktan çatala kadar biz sorumluyuz. Yani biz yetiştiricilikle sorumluyuz.
Evet.
Ve yetiştirilmezse bizim sorumluluğumuzda. Ancak biz yetiştirdiğimiz halde gelip sonra fiyatla ilgili bir pozisyon olduğunda Ticaret Bakanlığı bu konudan sorumlu, Maliye Bakanlığı bu konudan sorumlu. Onların bu konulara el atması gerekiyor. Çünkü bizim asıl amacımız yetiştiricilik.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bizim yetiştiricilikle ilgili hiçbir problemimiz yok.
Evet.
Ben bir sorunuza daha cevap vereyim. Ee, şöyle bir durum anlaşılmasın ya sorduğunuz sorunun tam cevabını verebilmek için. İmara açılan alanlarla ilgili bir soru sormuştunuz. Aklımda kaldı. Hemen onu da ifade etmiş olayım. Ee, her geçen gün Türkiye'nin, Gaziantep'in ve dünyanın nüfusu artıyor.
Evet.
Her geçen gün tarım alanlarında, tarım alanlarında azalmalar oluyor.
Büyük bir kentleşme var.
Dolayısıyla bir taraftan nüfus artarken, bir taraftan da tarım arazileri azalırken mutlaka burada bir dengeyi korumamız gerekiyor. O denge de şu olmalı: tarım arazilerinin imara açılmaması lazım.
Evet.
Dolayısıyla tarım arazilerinin tarım yapılıyor ve tarım yapıldığı zaman oradaki yetiştiricinin, üreticinin bize o tarımı yaparak Türkiye'yi ve Gaziantep'i ayakta tutması gerekiyor. Biz de elimizden geldikçe tarım alanlarının imara açılmasında daha çok verimsiz tarımı düşük olacak ya da oradan daha düşük verim alacağız ya da hiç verim almadığımız arazileri imara açmak için çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Ve e, oralarda da çok ciddi manada e, tabii ki imar alanlarına ihtiyaç var. Tabii ki sanayi, sanayi alanlarına ihtiyaç var.
Hı hı.
Ancak bizim tarım alanlarına da ihtiyacımız var. Bizim mera alanlarına da ihtiyacımız var. Biz elimizden geldikçe bu alanları korumak için çaba sarf ediyoruz. Ancak ihtiyaç olması halinde de kamu menfaati söz konusuysa, bakın burada bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Kamu menfaati, evet.
Kamu menfaati söz konusuysa biz kamu menfaatini göz önünde bulunduruyoruz. Dolayısıyla kamu yararı ile ilgili ilgili bakanlıktan bir zat Sayın Bakan'ın, yani hangi bakanlıktan geldi bu konu diyelim, Sanayi Bakanlığı'ndan geldi. Sanayi Bakanımızın bir zat imzasıyla, Tarım Bakanlığı ile ilgili bir konuysa Tarım Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı'nın bir zat imzasıyla, eğer Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen bir şeyse Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey'in bir zat imzasıyla kamu yararı kararı göz önünde bulundurulursa biz bunları değerlendirmeye alıyoruz.
Evet.
Yoksa bunun dışında Toprak Koruma Kurulumuz var. Kurulun da e, efendim başkanı aynı zamanda Sayın Valimiz ve bunlar için çok mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim e, mücadele ettiğimiz en öncelikli konulardan bir tanesi. İnşallah elimizden geldikçe doğrusunu yapmaya çalışıyoruz.
Sayın Müdürüm, gıda denetimleriniz aralıksız devam ediyor.
İnşallah.
Son bir yılda kaç numune alındı, kaç denetim yapıldı ve kaç işletmeye cezai işlem uygulandı?
Evet, bazen şöyle bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Neden ben? Ee, yani sanki bir tek kendisine işlem yapılıyormuş gibi bazı firmalarımız bu soruyu soruyorlar. Aslında firma sadece kendisine yapılan denetimden e, sorumlu olduğu için e, toplamda yapmış olduğumuz denetimlerin farkına varmamış oluyor. Sadece son bir yıl içerisinde üç bin iki yüz yirmi bir tane numune alımını gerçekleştirdik. Ve bir yıl içerisinde biz otuz bin denetim yaptık. üç bin iki yüz yirmi bir tane numunenin içerisinden iki yüz kırk bir tanesi olumsuz çıktı. Dolayısıyla burada özellikle baktığımızda e, yapmış olduğumuz denetim sayısında otuz binlerdeyken sekiz yüz doksan tane işletmenin de eksiklerinin giderilmesi yönünde tutanak tuttuk. Yani siz kendinizi mutlaka bu konuda daha iyi pozisyona getirin ve şartlarınızı daha iyi hijyen koşullarına getirin diye. Verilen süre içerisinde bunlardan beş yüz on üç tanesi, e, işletmelerden iki yüz kırk bir tanesi olumsuz neticelendi ve bunlara ceza işlemler uygulandı. Ve bizim yapmış olduğumuz ceza işlemlerde yaklaşık otuz altı milyonun üzerinde ceza işlem uyguladık.
Bizim asıl amacımız şu aslında. Ceza yazmak değil. Bizim asıl amacımız kendilerini çok daha iyi bir şekilde hijyen bir pozisyonda gıda üretiminin yapıldığı, sunumunun yapıldığı alanlara kavuşturmak.
Evet.
Ben bütün firmalarımıza huzurunuza şu şekilde sesleniyorum. Biz size asla ceza yazmak istemiyoruz.
Evet.
Lütfen siz ya, ya vereceğiniz cezaların yerine o paralarla kendi işletmenizi çok daha güzel, hijyen bir pozisyona getirerek bu şekildeki bir üretim alanınızı düzeltiniz diyoruz. Çünkü bizim en büyük arzumuz ve isteğimiz tüketicilerin oradan tüketirken ya da yemeklerini alırken hijyen koşullarda, güzel ortamlarda pişirilmiş, yapılmış yemeklerden almaları ya da orada yemek yemeleri. Yoksa bizim amacımız ceza işlem değil. Ancak e, biz birinci aşamada kendilerini uyarıyoruz. Lütfen burayı düzeltin. İkinci aşamada tutanak tutuyoruz. Ama bazı işletmelerimiz özellikle ısrar ediyorlar. E, benim için çok önemli değil, sonuçtan bir şey çıkmaz gibi düşünerek aslında burada e, otuz altı milyon gibi bir ceza işlemi de uygulamış olduk. Ve en büyük konulardan bir tanesi de şu. İnsan sağlığını tehlikeye düşüren Gaziantep'te on sekiz tane işletmeyi de Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Dolayısıyla bizim mutlaka burada bunu çok iyi bilmelerini istiyoruz. İnsan sağlığıyla ilgili herhangi bir şekilde birilerinin bir kastı olmasın ve şunu düşünsün. Ben böyle bir şey yaparsam elde edeceğim kazanç ne kadar? Yarın öbür gün ifşa olduğumda, belki de şu anda taklit tağşişle ilgili de bir şeyler sorarsınız. İfşa olduğunda kaybettiğim prestij ve kaybettiğim değer ne kadar?
Tabii.
Dolayısıyla bunu da sizin takdirlerinize bırakıyorum.
Evet, bu taklit ve tağşiş denetimlerinde deşifre olan firmaların, e, bir açıklama, e, yapmazken, e, bir anda, e, Türkiye genelinde bir reklam çalışmalarına, e, gidiliyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben öncelikle şöyle bir konu arz edeyim. E, taklit tağşiş firmalarında çoğu zaman cirosunun yüzde birine kadar ceza işlem uyguluyoruz. Ve şu anda e, firmaların bazılarına tek bir ceza yaklaşık on dört milyon T L yazacağımız pozisyonda elimizde yetkilerimiz var. Ve geçenlerde bir firmamıza da iki milyon sekiz yüz bin küsür ceza yazdık. Biz bu taklit tağşiş firmalarının tamamını hem ceza işlemlerini uyguluyoruz, hem aynı zamanda Türkiye çapındaki bütün ürünlerinin toplatılması için bütün ilçelere ve bütün illere resmi yazı yazıyoruz. Raflardan bunları toplatıyoruz ve bunları imha ediyoruz.
Evet.
Bu çok ciddi bir ceza.
İhmal olduğundan emin misin? Evet, ediliyor.
Tabii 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 tabii. Tabii ki tabii ki. Bu çok ciddi bir ceza. Ancak ben firmaların yerinde olsam şöyle bir durum yaparım. Bu yapılan konudan dolayı ben halkımızdan ve tüketicilerimizden özür diliyorum.
Evet.
Burada bir yanlış bir durum olmuş.
Üretim aşamasında bizim de bir hatamız olmuş, bir kusurumuz olmuş. Biz de bunun bu şekilde farkına vardık.
Evet.
Tarım Bakanı'nın yaptığı çalışma sonucunda da bu ortaya çıktı. Dolayısıyla Tarım Bakanı'nın yaptığı çalışmadan dolayı da teşekkür ediyoruz. Biz de kendimize çeki düzen vereceğiz. Bundan sonra da bu tür hatalara girmemek için elimizden geleni yapacağız. Bundan dolayı da herkesten özür diliyoruz. Maalesef bizim özür dileme yeteneğimiz çok fazla yok.
Kesinlikle. Hep karşıyı suçluyoruz.
E, bu evet, evet özür dileme yeteneğimiz çok fazla yok. Halbuki özür dilemek bir erdemliktir. Bence bu tarz firmaların da açıklama yaptıklarında e, evet biz bundan dolayı özür diliyoruz.
Daha çok deşifre olacaklarını mı düşünüyorlar acaba?
Yani ben e, onu çok iyi bilmiyorum ama sanki özür halk tarafından çok daha kabul gören bir konu. Yani bütün halkımızın nezdinde çok daha kabul gören ve makul olan bir şey.
Kesinlikle.
Ben bu tür şeyleri yapmalarında reklamdan daha çok özür dileyerek ve bunu e, insanlara e, evet yapılandan e, doğru görmediğimizi, bundan dolayı da özür dilemek erdemlik olduğunu düşünüyorum ve halkımızın daha fazla değer vereceğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Tabii bu konuda basına da böyle delilli Tarım Bakanlığı'nın, eee, yazdığı, tuttuğu tutanakla haber yapan gazetecileri de yalancılıkla, yalan haber yapmakla ithamda bulunanlara da şunu söylüyorum. Bakanlığın verisi, e, delil olarak yeterlidir. Onun için bu yöntemden lütfen vazgeçin. Açıklama yapıp özür dilemeyi kendinize görev edinin efendim.
Biz taklit tağşiş firmalarını yayınlayana kadar çok ciddi aşamalardan geçiyoruz.
Evet.
Yani bu taklit tağşiş firmaları hemen sıradan yapılan bir işlem sonucunda kamuoyuna deklare edilen firmalar değil. Biz onların birinci numunelerini alıyoruz, olumsuz çıkarsa ikinci numunelerini alıyoruz.
Hı hı.
Onların e, itiraz etme haklarını kullandırıyoruz. O süreçlerin tamamını takip ediyoruz. Dolayısıyla bu süreçlerde e, orada bir eksiklik görülmediği takdirde biz zaten bunu taklit tağşiş firması olarak yayınlamıyoruz.
Evet.
Yayınlanmıyor.
Dolayısıyla en sonunda taklit tağşiş pozisyonuna geldiğinde bunun yayınlamasını gerçek.
Son yayınlama.
Evet.
Peki müdürüm, şimdi, e, programımız süremiz doldu ama söz konusu gıda olunca biraz süremizi açtık. Son iki soruyla, e, kapatalım istiyorum. E, Gaziantep bir örnek oldu. Çevre illere de bu konuda ciddi, e, bir örnek diye ben düşünüyorum. E, tabii siz Tarım İl Müdürü olarak yaptığınız denetimler de diğer, e, illerin denetimlerinden sayısı çok fazla. Biliyorsunuz, e, sevgili Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'nun başlattığı bir denetim var. Siz bu denetimlerin neresindesiniz? İşte Şehit Kamil'de, Büyükşehir'de zabıtalarımız ciddi anlamda son günlerde denetim. Biz tüketici olarak bundan memnunuz. Tarım İl Müdürlüğü bunun neresinde? E, ve diğer illere göre denetim, e, pozisyonunuz nasıl?
Şöyle arz edeyim. Gıda denetimleri ile ilgili elli dokuz doksan altı sayılı yasa kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın illerde görev yapan Tarım İl Müdürlüklerinde. Ancak bizim hep isteğimiz şu. Evet, sağlıklı gıda ve güvenilir gıdaya ulaşabilmek için el birliğiyle çalışalım diye istiyoruz. Biz de e, özellikle e, denetimlerde bize destek çıkan bütün belediyelerimize özellikle teşekkür ediyorum. Hiçbir belediyeyi birbirinden ayırt etmeksizin.
Evet, Şahinbey Belediyesi biraz daha bu konuda ön plana çıkmış oldu. O da şöyle bir durum.
Evet.
İş yerleriyle ilgili kapatma kararları aldılar. Dolayısıyla o kapatma kararları da mahkemeler tarafından uygun görüldü.
Hı hı.
Bizim de amacımız şuydu. E, bu kapatma kararları ile birlikte herkes kendisine daha bir fazla çeki düzen versin. Bu bütün kapatma kararlarının altında öncesinde bizim de Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak bizim çalışma arkadaşlarımızın ve bizlerin hepimizin altında tutanakları ve imzaları var. Şimdi orada herkes şu anda şunun farkına vardı. Bütün tüketiciler. Ürün alırken son kullanma tarihine mutlaka dikkat etmesi gerektiğini, efendim mutlaka burada son kullanma tarihi geçen ürün satılıyorsa oradan alışveriş yapılmaması gerektiğini, sosyal mecralar üzerinden bize çok ciddi manada ihbarlar geldiğini, Alo yüz yetmiş dört hattı üzerinden bize çok ciddi manada ihbarlar geldiğini, şunu tüm samimiyetimle söylemek istiyorum. Bize gelen bütün ihbarların yüzde yüzüne geri dönüş yapıyoruz. Yüzde yüzüne. Ve huzurunuzda şu anda bütün e, tüketicilerimize ve bütün vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Lütfen her bir tüketici bizim için bir denetçidir.
Evet.
Gördüğünüz bir yerdeki eksikliği bizim sosyal mecra, mecralarımızdan, Alo yüz yetmiş dört hattımızdan, gıda hattından bizlere de ulaşabilirsiniz. Ben belediyelerimize bize vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu Gaziantep şehri için çok önemli. Ancak son dönemlerde şöyle bir pozisyon da oluşmasın. Ya acaba bu sağlıksız gıdalar Gaziantep şehrinde mi var? Hayır, böyle bir durum söz konusu değil.
Yani.
Biz çok fazla denetim yaptığımız için ve bunun görsellerini yayınladığımız için oluyor.
Hı hı.
Bütün illerde bizim zaten asli görevimiz bu. Biz zaten bu görevimizi perde arkasında bunu fazlasıyla yapıyoruz.
Evet.
Ee, belki son dönemde sosyal medyaya yansıdı, görmüşsünüzdür bu tavukların pişmiş dönerlerin üzerine çiğ tavukların ek- eklenmesi, çocuk mamaları ile ilgili e, bir hafta öncesinde yine düşen bir haberle ilgili onunla ilgili de bilgi verebilirim.
Evet.
Bizim amacımız şu. Biz hiçbir şekilde denetimlerden vazgeçmiyoruz. Ancak şehrimize zarar verecek olan görüntülere de girmek istemiyoruz. Çünkü bizim görevimiz zaten sağlıksız gıdayı ortadan kaldırabilmek.
Evet.
Sağlıksız üretim yapan iş yerlerini kapatmak ve bunları cezalandırmak. Bu zaten yasada var. Ben bu konuda özellikle hassasiyet gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Gaziantep ilinde gönül rahatlığı içerisinde gıdalarınızı tüketebilirsiniz. Gaziantep ilinde gönül rahatlığı içerisinde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Biz perde arkasında yanlış olan her şeyi egale etmeye çalışıyoruz. Ben bunu özellikle sizlere arz etmek istedim.
Evet, sağlıklı gıdaya ulaşım konusunda, e, devletimizin, e, birimleri gördüğünüz gibi çalışıyor. Denetimler sürüyor. Yerel yönetimler üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. E, müdürüm de altını çizerek söyledi. Gaziantep'te çok fazla denetim var. Gaziantep'liler sağlıklı gıdaya bu şekilde ulaşıyor. Diğer illerde de, e, bu denetimlerin daha çok artması, e, temennimiz.
Evet.
Dolayısıyla biz, e, Masa Başı programımıza katıldığı için müdürümüz Mehmet Karayılan'a çok teşekkür ediyoruz ve sizin nezdinizde ben Gaziantep Valimiz Kemal Ceber'e, yerel belediye başkanlarımıza ve, e, özellikle çiftçilerimize, hayvan yetiştiricilerimize teşekkür ediyorum. E, son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa hemen alalım ve programımızı kapatalım.
Ben bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle hem sizlere hem Sabiha Hanım'a ben şükranlarımı arz ediyorum. Ee, bize bu söz hakkı da verdiğiniz için, e, biz de kendimizi burada sizin aracılığınızla e, Gaziantep'lilere ifade etme şansı verdiğiniz için. Son dönemlerde belki de çiftçilerimizin beklediği konulardan birisi de şu, kuraklık ve donla ilgili.
Evet, evet.
Ben onunla ilgili de bir iki kelime söyleyerek konuyu kapatmış olayım. Ee, Türkiye genelinde birçok yerde don hadisesi meydana geldi. Ancak elhamdülillah biz Gaziantep olarak bu konuda çok çok iyiyiz. Hatta bugün sabahleyin de Ziraat Oda Başkanlarımız, Tarım Bölge Müdürümüzle, Meteoroloji İl Müdürümüz ve bütün teknik ekiplerimizle birlikte toplantı yaptık. Don hasarından en az hasar alan illerden birisiyiz. Dolayısıyla bizim üretimimizi hiçbir şekilde etkilemiyor. Hiçbir pozisyonda bizim süreçte bir sıkıntı yaşayacağımız bir durum söz konusu değil. Kuraklıkla ilgili de Şahinbey'in Kilis'e yakın olan köylerinde ve özellikle de Karkamış'ın Birecik'e yakın olan, Şanlıurfa'ya yakın olan yerlerinde biraz kuraklığımız söz konusu. O da bizim toplam üretim miktarı içerisinde yüzde bir, yüzde iki dilimleri gösterecek pozisyonda. Elhamdülillah bu konuda şehrimizde hiçbir sorun yok. Ben sizlere ve izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize mutlaka bizimle hem sosyal medyalarımıza hem de Alo yüz yetmiş dört ihbar hattımızda mutlaka ihbarda bulunmalarını ve gelen bütün ihbarlara da mutlaka cevap verdiğimizi ifade etmek istiyorum. Sizlere şükranlarımı arz ediyorum.
Sevgili izleyenler, bir başka Masa Başı programında görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın efendim.